Demek ruj lekesi çıkaracakmış Peyami Bey. Ha?
Ya Rikkat abla sen bence böyle düşünme ya. Bence yanlışlıkla olmuştur.
Ha, tabii tabii yanlışlıkla. Ne diyorsun sen Pembe Allah aşkına? Ha? Ne yani bu adam ruj sürüyordu da yanlışlıkla eli gömleğine mi değdi?
Evladım adam gizli saklı bir iş yapsa açıp yani bana mı sorar?
O da doğru ya. Ama bilemiyorum işte. Ya başka kadınlarla bir şeyler yaptıysa, şimdi de saf ayağına yatıyorsa?
Yok canım yok. Olur mu öyle şey? Peyami yapmaz yapmaz. Başka kadınlarla ilgisi olmaz Peyami'nin. Hem olsa bile kızım yani saf saf arayıp da bana mı sorar? Şu köpeğe bakayım.
Sormaz mı? Vallahi ben anlamadım.
Yani ya bunu bize sorarak üstündeki şüpheyi dağıtmaya çalışıyorsa?
Vallahi ben gene bir şey anlamadım ya. Hem Peyami abi öyle bir şey yapmaz. Baksana ben yine anlamadım. Peyami abinin aklına gelmez öyle şeyler.
Oo, hoş geldiniz efendim, hoş geldin kızım.
Merhaba Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Teyzeciğim bak ben öğrenciyim. Yani halden anlarsın. Bir bak beğenmezsen yine alma.
Bakmam yavrum, ne sen benim vaktimi al ne ben senin vaktini alayım.
Teyzeciğim sen iyi bir insana benziyorsun. Bak bir anlatayım da dinle. Ben aslında tiyatro öğrencisiyim. Yani bu işlerle para kazanmak için uğraşıyorum. İki de kardeşim var, onlara ben bakıyorum. 10 senedir nişanlıyım. Evlenemedim. Hala bir bileziğimiz yok. Allah seni inandırsın.
Günahı boynuma vallahi söylediklerinin hiçbirine inanmadım. Niye derse senin gibileri çok gördük yavrum. Ama söylediklerinde doğruysa kusura bakma. Senin maksadın para kazanmaksa ben sana para kazandırırım. Ama karşılığında da bir şey isterim. Madem tiyatro okuyorsun, senin için çocuk oyuncağı bu. İster beni dinlersin, ister gidersin. Ama şunu bil ki senden bir şey almam.
Evet, sizi dinliyorum.
Senin adın ne?
Peri.
Ha, Peri kız. Bak şimdi benim bir torunum var. Bir kızla çıkıyor. Biz onları ayırmak istedik. Nedenini sorma. Benim senden istediğim bir torunumla görüş, tanış.
İyi iyi. Ben seni çok iyi gördüm Rikkat'ciğim. Maşallah onca olaydan sonra dimdik ayakta duruyorsun. Vallahi çok iyi.
Ya bir dakika Sakız teyze, ben anlamadım ya. Ne demek onca olaydan sonra ayakta duruyorsun?
Aşk olsun Pembe ya. Bir şey bilmiyormuşuz gibi davranma. Biz her şeyi biliyoruz.
Allah aşkınıza bir söyleyin. Ne biliyorsunuz?
Size de ayıp olacak ama kusura bakmayın. Fincan bir şey söylemedi ama çok acelesi vardı.
Aşk olsun Nemideciğim. Biz yabancı mıyız ayol?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle anneciğim, selam söyle.
Güle güle Nemide teyze.
Tamam, söylerim.
Allah aşkınıza bir söylesenize. Ne biliyorsunuz siz?
Rikkatçiğim, evliliğiniz çatırdıyormuş. Şimdi konuşturma beni burada.
Ay nereden çıkardınız ben anlamadım ki.
He vallahi yani tövbe tövbe.
Ay aşk olsun Rikkat ya. Evleri ayırmışsınız. E niye saklıyorsun anlamadım.
Yok öyle değil hayatım. Ufak bir tatsızlık. Ben de buraya geldim ki kıymetim anlaşılsın, hepsi bu.
Ah canım, ah işte bunu çok yanlış yapıyorsun Rikkatçiğim. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur.
Ah canım ya. Anne bir şey bildiği yok ki.
Ya çatlatmayın adamı ya. Ne söyleyecekseniz söyleyin. Neyi bilmesi gerekiyormuş Rikkat ablamın?
Ah Pembeciğim ah, biz bir şey duyduk ama nasıl söyleyelim bilmem ki. Yani tabii günah boynuna yaptıysa.
Of Sakız teyze, germeyin insanı. Söyleyin canım ne biliyorsanız.
Ay Allah aşkına, Allah aşkına sakin ol. Sen gerilme hayatım, bak ne diyeceğim. Yani senin sakin olman gerekiyor. Peyami de bir erkek ne de olsa.
Yani Rikkatçığım yapmaz deme. Erkek bunlar, hepsi aynıdır.
Ya iyi de ne yapmış Peyami abi ya?
Rikkat. Peyami'nin yakasında, gömleğinin şurasında ruj izi bulmuşlar. Ruj lekesi.
Yani ruj lekesi deyip geçme. Şimdi sen de evi bırakıp gidince insanın aklına tabii kötü kötü şeyler de geliyor.
Ah Peyami ah, şunlara kadar düştün demek. Aman ruj lekesi mi? Ben de bir şey söyleyeceksin sandım. <laughs> Ruj lekesi hemen çıkar, ne olacak? Hadi kalk biz çay koyalım, gel.
Çay mı?
Ay bu ne rahatlık.
Ayol pes yani.
Ay bence de anne. Ay. Anne de ne oldu?
Heh, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır inşallah Fincan. Niye beni öyle acele acele çağırdın? Ha, yoksa Sadık Ali'ye bir şey mi oldu?
Yok anam, Eskişehir'de işleri vardı, onları halletmeye gitti. Hadi geç.
Ha, geçeyim, doğru söylüyorsun değil mi?
Doğru doğru geç.
Ne oldu anlat bakayım.
Çok önemli bir şey oldu. Bugün yolda giderken kimi gördüm biliyor musun?
Canım nereden bileyim, müneccim miyim ben?
Bilemezsin tabii, hayatta bilemezsin. Gerçi sana da inancım yok, hatırlamazsın hayatta.
Aa, niye hatırlamayayım canım? Bal gibi de hatırlarım. Sen söyle bakayım.
İyi, hadi söyleyeyim bakayım, hatırlamazsın ya, neyse.
Söyle.
Saliha'yı hatırlıyor musun? Hani deve Saliha, birlikte nakışa dikişe giderdik.
Ha bildim bildim. Saliha. Deveci, deve Saliha.
Ha, vallahi hatırladım ya, utandırdın beni. <laughs> Onu hatırladım. Peki bir de onların kızı vardı, hani siyatikli.
Ha.
Hatırladın?
Onu hatırladım tabii. Sidikli siyatikli kız hatırladım.
Ha! Vallahi o peri peri. Ha, şimdi bu kızı fizik tedavi ettiriyorlarmış, masajcı lazımmış. Bana bildiğin masajcı var mı dediler. Ben de senin düşündüğün ismi düşündüm işte.
Ya tabii. Ancak o düşünülür. Hani başka ne düşünülür ki?
Ha, dedim Rüzgar yapar bu işi, oldu bitti.
Rüzgar! Tabii masaj yapar tabii. Ay yapar yapar. Rüzgar iyi yürekli çocuktur.
Ama işte kadın ayağı öyle değil ne mi de Rüzgar tutturmuş ben kadınlara yapmam diye.
Aa, ne demek yapmam diyor. Biz onu öyle mi yetiştirdik? Bal gibi de yapar o.
Anam ben söyledim beni dinlemiyor, bir de sen konuşsan.
Konuşurum tabii konuşurum. Şuna bak. Ne demek yapmazmış? Bal gibi de yapacak. Aman aman ne olacak? Dayısı kılıklı. Şadana çekmiş.
Bence yani çay lekesi, kahve lekesi benim için aynı. Çok kolay.
Kolay tabii canım, hele şekersizse hiç sorun değil.
Ama yok be Rikkat abla. Benim için şeker, şekersiz hiç fark etmiyor. Bir kere nasıl oluyor biliyor musun?
Ay anne inanmıyorum yani.
Güzelce onu deterjan suya koyuyor.
Hala kahve çay lekesinden bahsediyorlar.
Bir bekletiyorlar.
Nasıl rahatlar?
Yani ondan sonra da ya da geri gidiyor.
Ay pes yani Füsun, vallahi pes. Bunlar ailecek böyle kızım.
Ama geç kalmayacaksın yani, leke işlemeyecek iyice.
Yani her şeyi kabulleniyorlar. Hadi biz şey yapalım hadi kızım.
İşlesin. Pembe sökme.
Ne anladım. İzninizle biz kalkalım artık. <laughs> Geç kalmayalım.
Yapılacak işlerimiz var.
Ay oturuyorduk, zengin kalkışı yaptınız.
Ne yapacaksın Rikkat'cığım? Hani bazıları der ya zenginlik beni hiç değiştirmez falan. Yalan. Zengin olunca bazı huyları direktman değişiyor insanın.
Ya ya. Bir an evvel gidelim de Peyami'ye uğrayacağız biliyorsun. Bakalım kolaçan edelim, ne var ne yok, bir şeye ihtiyacı var mı? Yani bir şeye ihtiyacı varsa biz yapalım da bir başkaları olmasın.
Evet, çok haklısınız tabii Sakız teyzeciğim. Gidin bir kolaçan edin siz.
Ya, pes doğrusu pes.
Yahu benden de o kadar. Hadi görüşürüz kızlar.
Hadi hoşça
Hadi güle güle. Güle
Hadi.
kalın.
güle güle güle.
Bekleriz.
Hadi iyi günler.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olasın.
Görüyor musun şu Peyami Bey'in yaptıklarını? Beni kıskandırmak için neler yapıyor? Sabah aradı, anneme ruj lekesini sordu. Şimdi de Sakız teyzeyle Füsun'u buraya yolluyor.
Hakikaten ya Rikkat abla. Yani demek ki ne kadar çaresiz ki kimlerden medet umuyor. Yani pes doğrusu, vallahi pes. Sinirlendim gene bunlara ben.
Oğlum ne demek kadınlara masaj yapmam? Ayıp değil mi?
Ya anneanne anlatıyorum dinlemiyorsun ki.
Tabii ben dinlemem öyle saçma şeyi. Oğlum ayrısı gayrısı yok bunun. Atmışken her tarafını, her şeye el atacaksın. Kadını erkeği yok Allah Allah. Hem evladım bunlar bizim çok eskiden tanıdıklarımız. Bir şey söylediler yani onlara yardım etmeyelim mi?
Ederim de anneanne ya...
Bak hala ya diyor ya diyor. Tıt! Ne biçim çocuksun sen?
Tamam anneanne tamam. Yapacağım, kimse gönder, tamam mı?
Ha işte böyle. Akıllı ol bakalım. Aferin sana. Bana bak öyle uyduruk yapmayacaksın. Her tarafına güzel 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 yapacaksın. Tamam mı oğlum? Bak soracağım kısa sonra.
Tamam anneanne tamam.